Duyusal oyun nedir? Duyusal oyun çocuklarımızın 5 temel duyusunu kullanarak çevrelerini keşfetmelerini ve öğrenmelerini sağlayan etkinliklerdir. Çocukların duyusal sistemlerini geliştirirken aynı zamanda motor becerilerini, dil becerilerini ve sosyal becerilerini de destekler. Duyusal oyun çocuklarımız için neden önemlidir? Çocuklar, duyusal oyun sayesinde çevrelerindeki nesneleri ve olayları daha iyi anlarlar. Duyusal sistemleri gelişmekte olan çocuklarımızın farklı duyuları bir araya getirerek sinir sisteminin daha iyi çalışmasına katkıda bulunur. Çocukların dikkat sürelerini arttırır, hafızalarını güçlendirir, problem çözme becerilerini geliştirir. Dil becerilerinin gelişmesine yardımcı olur. Duyusal oyunlar paylaşmayı, işbirliği yapmayı ve sosyal etkileşimi öğrenmeyi sağlar. Çocukların rahatlamasına ve stres atmasına yardımcı olurlar. Gelişim sürecimizi eğitici oyunlarımızla desteklemekteyiz.